Üçü de köylünüz. Biri ağzını açıp da bir şey demedi mi?
Demedi çavuşum, bilsek söylemez miyiz?
Yanlarında yabancı birini de mi görmediniz?
Biri daha mı varmış?
Ceplerine parayı koyan.
Köye yabancı gelse gözümüze ilişirdi.
Neyse, kulağınıza bir şey gelirse haberim olsun.
Az dur hele. Çoban Hasan bir şeyler gevelediydi ama... bir gece vakti Kerimleri görmüş ateş başında. Oturuyorlarmış. Tanımadığı biri de varmış yanlarında. Ses etmemiş.
Nerededir bu Hasan?
Zeliha'm. Zeliha'm. Zeliha. Yavrum. Kızım. Ne oldu sana?
Ay yavrum.
Evladım. Evladım.
Kızım.
Zeliha.
Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım ben?
Zeliha. Böyle mi dönecektin babanın evine? Kızım böyle mi dönecektin kınalı kuzum?
Ne yapacağım şimdi?
Böyle mi?
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Köye girene karışmayacaksınız. Ama çıkanlara karşı temkinli olacaksınız. Halil ve yanındakiler köyden ayrılmayacak. Şimdi herkes yerlerine.
Çocuk azarlar gibi. Onca insanın önünde.
Kendi ağzınla söylersin kale. Onca insan önünde. Kaymakam sonuçta kızım. Tamam mı deseydi e? Halil'i affettin mi deseydi?
Affet demedim ki.
İstediğin bu değil mi yavrumu? Çabuk unutuyorsun. Laf olur demedi kefilin oldum anamı. Seni ağlarken gördü. Zaptiye komutanı gibi çıktı da. Ah, hepsi senin için Gülsüm.
Halil.
Belki de bulamadılar.
Yoksa bir şey oldu da.
Gidip soralım bre.
Kaymakama.
Tamam tamam ben sorarım endaksi.
Hayırlı geceler kaymakamım.
Hayırlı geceler. Geç.
Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler kaymakamım.
Kaymakam Bey.
Madam Marika. Maalesef.
Vah zavallı kız.
Zeliha.
Panayya.
Yanlarındaki adam. Onu tarif edebilirsen.
Nasıl tarif edeyim ki? Sen ben gibi adam işte.
Mesela sakalı var mıydı?
Gecenin bir körü. Var desem de yalan, yok desem de.
Adını da duymadın.
Duysam söylemez miyim ağam? Bir o gözleri kaldı aklımda.
Bir daha görsen hatırlar mısın?
Hatırlarım valla. Hatırlarım.
Hay yaşa be!
Zaptiyeler işini yapıyor değil mi Ömer Çavuş?
Kuş uçurtmuyorlar efendim.
Yarın gidip Halil'leri teslim alacağız. Hazırlıklarınızı ona göre yapın.
Emredersiniz kaymakamım.
Ya Haliller teslim olmak istemezse efendim?
Gereği neyse yapılacak.
Çatışılacak mı?
Gerekirse evet.
Kaymakam Bey, Kaymakam Bey, İbrahim Çavuş sizi görmek istiyor.
Gelsin.
Bir gören var efendim.
Gören mi?
Kaçıranları, kızı kaçıranları. Bir çoban görmüş. Ölen şahısların köyünden.
Adamların kim olduğunu biliyor zaten İbrahim Çavuş. Görse ne olur?
Ama bu çoban dördüncüyü de görmüş.
Dördüncüyü mü?
Bir gece üçünü de tanımadığı bir şahısla otururken görmüş.
Dördüncü şahıs olduğu nereden belli? Ya başka biri ise?
Gördüğü şahıs üçüne de para veriyormuş. Keselerle. Meftaların üzerinden de aynı keseler çıktığına göre...
Haklısın İbrahim Çavuş. Bu adam dördüncü şahıs olabilir. Hani soruşturmuştun Ömer Çavuş? Hani hiçbir bilgi yoktu?
Dağdaki çoban efendim. Bileceğini nereden tahmin edebilirdim?
O çobanı hemen getirin bana. Bu meseleyi aydınlatmak boynumun borcu.
Var.
Kızcağız bari mezarında rahat uyusun.
Mezarında mı?
Haberin yok mu İbrahim Çavuş?
Değdi mi bunca yaygara yaptığına?
Tamam uzatma sen de.
Üç adam vardı, öldü. Kızdan korkuyordun, o da...
Hala inanamıyorum her şeyin bittiğine. Konuşacak kimse de kalmadı.
Yo, kaldı.
Kaldı mı?
Sen ve ben.
Biz de konuşmayacağımıza göre.
O zaman kapandı bu mevzu.
Başta çekinmiştim ama sonu tatlıya bağlandı. Aferin lan Rıza, iyi iş çıkarttın.
Biz işimizi biliriz kaptan. Boşuna telaş yaptın.
Şimdi meyveleri toplama zamanı. Madem Halil yok ortada, madem meydan bize kaldı.
Öte yaka tütüne hasret kaldı kaptan. Sevindirelim tiryakileri.
<laughs>